Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli genç kardeşlerim, imanla alakalı bizler çocukluğumuzdan itibaren bir şeyler öğrendik değil mi? Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kader ve kazaya iman. Bu bilgiler önemliydi. İmanın birinci maddesi zaten nedir? Bilgidir, ilimdir. Ama iman sadece kuru bilgiden, tabirimi hoş görün, tabiri caizse diyelim, sadece bilgiden ibaret değildir. İmanın kalbe hissiyat olarak yansıması lazım. İki türlü. Bir haşyetullah, Allah korkusu. Yani bir günahı nefsimiz istediğinde, bir yanlışa düşeceğimizde hemen o haşyetullah, Allah korkusu devreye girmeli. İki muhabbetullah, en çok Allah'ı sevmek. Namazdan tad almak, Kur'an okumaktan lezzet almak, ibadette manevi hissiyatı yaşamak. Tabii ki bu biraz tekamül diyoruz. Yükselmek. Neyle alakalı? Zamanla alakalı. Bu iki hissiyat kalbimizde var mı yok mu? Haşyetullah ve muhabbetullah. En çok Allah Azze ve Celle'yi sevmek, en çok Allah Azze ve Celle'den korkmak. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, iman kalp ile tasdik, dil ile ikrar, organlarla amel etmektir. İman kalp ile tasdik, yani Allah'a ve diğer inanç esaslarına şek ve şüphe duymadan kesin ve kat'i olarak inanmak. İki, dil ile ikrar, yani buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Kelime-i şehadete, Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna inandığımızı, Müslüman olduğumuzu dilimizle beyan etmek. Üçüncüsü neydi? Organlarla amel etmek. Değerli gençler, Efendimizin bu iman tarifini hiç unutmayalım. Kalp ile tasdik, dil ile ikrar, organlarla amel etmektir buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Organlarla amel etmek nedir? Yani sen kalbinle tasdik ettiğin şeyi, dilinle beyan etmiş olduğun hususu organlarla yaşayacaksın değil mi? Mesela namaz kılmazsam olur mu? Olmaz. Efendimiz buyuruyor ki, imanla küfür arasında namazın terki vardır buyuruyor. Namaz Müslümanlığımızın en önemli göstergesidir. Zenginsen, Allah sana mal mülk verdiyse elbette hacca gideceksin, elbette zekatını vereceksin. Eğer zengin olmasan bile, zengin olmasan bile İhtiyaç sahibi olsan bile az çok infak yapacaksın. Zekatı zenginler verir, infağı hepimiz yaparız değil mi? Yani kişinin durumundan, konumuna göre değişiyor ama hepimiz hayır hasenat, infak yapabiliriz. Öğrenciyken de yapabiliriz. Yani öğrenciyken de Yusuf kardeşim infak ehli olacağız. Yarın iş güç sahibi olduğumuzda da infak ehli olacağız. Bunlar değerli kardeşlerim imanın hayata yansıması. Bakın şimdi size ben bir, bir iki ayetle bir hadis söyleyeceğim, özellikle çok önemli. Ve bahsi bitireceğim, çok uzatmayacağım. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa elli dokuz. Eğer bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah ve Resulüne arz edin buyuruyor. Allah ve Resulüne arz edin. Ahzab suresi otuz altı. Allahu Teala herhangi bir konuda hüküm verdiğinde, Allah ve Resulü herhangi bir konuda hüküm verdiğinde artık mümin erkek ve mümine kadının o konuda başka bir tercihte bulunma hakkı yoktur. Bu iki ayetten Nisa elli dokuz, Ahzab otuz altıdan şunu anlıyoruz kardeşlerim. Müslüman eşittir, pazarlıksız iman edendir, kayıtsız ve şartsız Allah'a teslim olan kimsedir. Tekrar söylüyorum, Müslüman pazarlıksız iman edendir, şek ve şüphe duymadan iman edendir, kayıtsız ve şartsız Allah ve Resulüne teslim olan kimsedir. Biz Allah ve Resulüne teslim olduk mu? Biz Müslüman mıyız elhamdülillah? O zaman zina niye haram? Zinaya giden yollar niye haram? Sadece hikmet bakımından sorabiliriz. Bunun hikmetini öğrenebiliriz. Ama bunu yargılamak için sormayız. Çünkü bizi yaratan Allah bizi bizden daha iyi biliyor. Bizim nasıl mutlu olacağımızı daha iyi bildiğinden dolayı zinayı haram kılmıştır. Eğer toplum zina yaparsa, zinaya giden yollar açılırsa, fuhşiyat toplumda yaygınlaşırsa hastalıklar yaygınlaşır, psikolojik bunalımlar artar, aile darmanduman olur, yuvalar yıkılmaya başlar. İçki niçin haram? Bunu sorabiliriz. Niye sorabiliriz? Hikmetini öğrenmek için. Efendimiz içki bütün kötülüklerin anasıdır buyuruyor. Ama içki niye bu zamanda haram olsun ya, içki serbest olmalı diye haşa Allah'a akıl vermeye kalkmayız. Haşa Allah'ın hükümlerini sorgulamayız, teslim oluruz. Hikmetini öğrenmek için sorabiliriz. İçkinin birçok binlerce belki topluma vermiş olduğu zarar var, sıkıntılar var. Kamu hakları, kul hakları bunlardan bir tanesi, günahlardan bir tanesi. Yani değerli kardeşlerim bakın, Allah ve Resulü bir konuda bir şeyi farz kıldıysa, bir şeyi haram kıldıysa müminin diyor artık o konuda tercih yapma hakkı yoktur. Niye? Mümin Allah'a teslim olmuştur. En iyi Rabbim bilir, en iyi Allah bilir der mümin ve Rabbinin istediğini yapmaya devam eder. Peki hocam, İmanı içselleştirmediğimiz zaman ne olur? Bakın çok önemli bir soru. Çok önemli. Ömer'im, ses geliyor değil mi? Burası çok önemli bakın.
Yusuf kardeşim, arkaya ses geliyor değil mi? Uyumuyoruz. Çok güzel. Bakın burası çok önemli. Hazreti Ayşe annemizden gelen bir rivayet var kardeşlerim. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha bizlere şu açıklama yapıyor. Allah ondan razı olsun. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha. Kur'an'da ilk olarak diyor, cennet ve cehennemle ilgili, imanla ilgili ayetler, sureler nazil oldu Mekke-i Mükerreme'de. Mekke-i Mükerreme'de daha çok iman, ahlak, tefekkürle ilgili ayetler vardı. Yerlerin, göklerin yaratılması, niçin yaratıldık, ahirete iman, nereye gideceğiz, cennete mi, cehenneme mi, hesap, kitap, kıyametin dehşeti. İman, iman, iman kalbe iyice yerleşmiş değerli gençler. Mekke-i Mükerreme'de on üç yıl iman eğitimi verdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Amellerden ne vardı? Siz söyleyin. En önemli amel namaz vardı. Namaz. Sabah akşam iki vakit olarak kılıyorlardı. Miraç gecesine beş vakit olarak farz kılındı. Bakın oruç ibadeti, zekat ibadeti, hac ibadeti ne zaman farz oldu? Medine'de. İslam geldikten on beş sene sonra. Tesettür İslam geldikten on yedi sene sonra, on sekiz sene sonra farz oldu. İçki, zina, kumar, faiz gibi hükümler daha çok ne zaman geldi? Özellikle Bakara suresi, Nisa suresi ne zaman? Medine döneminde. Yani İslam geldikten yıllar sonra. Buradan ne anlıyoruz? Çok önemli bir ders çıkıyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, eğer ilk önce içki in içmeyin, şarap içmeyin diye ayetler gelseydi asla insanlar şarabı bırakmazlardı. İnsanlar içki içmeye devam ederlerdi. İlk önce imanla ilgili ayetler geldi. Daha sonra hükümle ilgili ayetler gelince insanlar onu çok rahat yaptılar. Çünkü kalplere iman yerleşti. Peki bugünkü dünyamızda problem nedir, sıkıntı nedir? Yardımcı olalım Ömer kardeşim. Nedir? Problem, sıkıntı nedir bugünkü yaşadığımız dünyada? İman kalplere yerleşmeden biz insanlara diyoruz ki içki içme, kumar oynama, zina yapma diyoruz. Halbuki imani bir problem var, imani bir sıkıntı var. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. Henüz kalplere iman yerleşmedi. Henüz kalplere iman yerleşmedi buyuruyor Rabbimiz. Arkadaşlar temelden başlamamız lazım. İmandan başlamamız lazım. İmanı içimize sindirmemiz, imanı kalbimize yerleştirmemiz lazım ki ameller daha sonra Allah'ın izniyle daha kolay olacaktır. Bakın Abdullah İbni Mesud'dan gelen rivayet var. Başka sahabelerden gelen rivayetler var.
Diyorlar ki sahabe efendilerimiz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında biz bir az bir gençlik. Medine döneminde oluyor bu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilk önce bize imanı öğretti. Kalplerimize iman yerleşti. Daha sonra Kur'an'ı öğretti bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kur'an ayetlerini okudukça imanımız arttı. Bakın gençler, burası çok önemli. Sahabiler diyorlar ki bize ilk önce Efendimiz imanı öğretti, sonra Kur'an'ı öğrendik. Kur'an'ı öğrendikten sonra Kur'an okudukça, Kur'an-ı Kerim okudukça, tefsirini tabi açıklamasını, yani onların zaten okuduklarını biliyorlardı. Kur'an'ı okudukça imanımız arttı diyor. Şimdi bugün temel problemimizi anladık mı gençler? İmanı anlamamız lazım. Peki hocam çok uzatma. İmanı anlamak için ne yapacağız? Bir, değerli gençler, Ehl-i sünnet vel cemaat akaidi ile alakalı, inançla, itikatla alakalı bir eser okuyalım. Profesör Doktor Ahmet Kazancı hocamızın mesela itikat kitabı olabilir. Profesör Doktor Ali Akpınar hocamızın iman kitabı biraz daha böyle küçüktür. İmanla alakalı lütfen bir kitap okuyalım. Neye, nasıl inandığımızı evvela bir öğrenelim. Bu bir. İki, Kur'an-ı Kerim'i devamlı okuyacağız. Her sabah namazından sonra on on beş dakika tefsirden okuyacağız. Resulullah'ın hadislerini okuyacağız ki imanımız artsın. İman artar mı, eksilir mi? Ehl-i sünnet vel cemaate göre iman artmaz, eksilmez. Ne anlamda? İmanın esasları, maddeleri artmaz, eksilmez. Ama imanın nurunda artma ve eksilme olur. Yani senin imanın arttığında sabah namazına daha rahat kalkarsın. Sabah namazına camiye, cemaate gitmek senin için zor olmaz. Ama imanımız zayıfladığında, imanımız zayıfladığında değerli gençler, sabah namazına kalkmamız zorlaşır. Burayı anladık mı? Evvela iman, iman hakikatleri üzerine duracağız. İman üzerine çalışacağız, okumalar yapacağız. Kardeşim, değmez mi senin imanla alakalı bir iki eser alıp okuman? Değmez mi senin her gün yarım saat Kur'an'la hemhal olman? Sen bunun için varsın zaten dünyada. Biz dünyada imanımızı kurtarmaya geldik. İmanımızı yaşamaya geldik. Son nefeste de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Kelime-i şehadet ve tevhid ile huzuru mahşere varmayı, imanla yaşamayı, imanla ölmeyi Rabbimiz nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet değerli